Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir fotoğraf uygulaması tanıtacağım. Adı Photo Editor. Böyle giriyoruz. Yani böyle bir ekran çıkmıyor. Bu galeriye gidiyorsunuz. Şuradan geri yap. Hmm. Bakın arkadaşlar. Bakın buradan böyle seçiyorsunuz istediğinizi. Ben bunu seçtim. O yüzden bunu düzenleyeceğim. Böyle filtreler diyelim. Sonra böyle e, ne diyelim? Bunu diyelim. Tamam. Böyle olsun. Çok belli oldu bu da. Tamam. Güzel oldu. Ya. Evet. Sonra eğriler diyorsunuz. Böyle isterseniz böyle kapkara yapın. İsterseniz de böyle apaçık yapın. Hiç fark etmez. Ben bunu birazcık açık istiyorum. Sonra e, çıkartma yapıştıracağım. E, nasıl yapıştırayım? Bunu yapıştırayım. Böyle, böyle ve böyle koyayım. Birazcık yamuk koyacağız. Evet. Tamamdır, o da orada. Sonra metin ne yazsak? Ee, neyse bir şey yazmayalım o zaman. Olamadım çünkü. Orada burada vahiyet var. Ben biraz vahiyeti de birazcık kara yapmak istiyorum. Şöyle çekiyorum ve şuraya bastığım zaman da kaydediyor. Evet, birazcık böyle tıklayınca böyle ama böyle küçüğe alınca orası yok, burası yok. Tamam, bu şu an kaydedildi. Uygulamamız budur. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.